Selam millet, ben Şefik ve bu da ClusterTruck. Şu an çıkmamış olan bir oyun ama ilk versiyonunu ücretsiz yayınladılar. Ben de direkt bu oyunu paylaşayım dedim. Oyun aslında çok kaotik, eğlenceli bir oyun. Hemen New Game'e basıyorum. Oyunun olayı şu arkadaşlar. Bir sürü tır gidiyor. Şu an görüyorsunuz ve biz de atlayarak bunların üstünden şu finish'e gitmeye çalışıyoruz ama aşağı düşersek ölüyoruz. Olay tırların üstünde atlamak. Hop. İşte böyle atlıyorsunuz ve şu goal yazan yere gitmeniz çalışıyor. Sol tuşa bastığımızda da bir slow motion oluyormuş ama buna gerek yok şu anda. Çünkü zaten oyun ilk bölümleri çok kolay. Oyun bu yılın sonuna doğru çıkacak Steam'de. Böyle ne diyeyim? Sözde campaign modu da olacakmış da böyle bir oyunun ne campaign modu olur bilmiyorum. Ben de aşağı düştüm yine. Hop, böyle aşağı atlıyorsunuz tırdan tıra. Şu an ilk bölümler kolay gözüküyor olabilir. Birazdan göreceksiniz ne kadar oyun kolay olmadığını. Bu demo gibi bir sürüm ve bunda random bölümler var. Ne demosu? Alfa yazıyor ya. İşte bakın 1, 2, şu an 6. bölümdeyiz. WASD ile gidiyorsunuz. Shift ile hızlı koşuyorsunuz. Space'te de atlıyorsunuz. Sol mouse'la da slow motion'ı şey ediyorsunuz ama mesela şöyle şöyle atladım. Slow motion niye gerekli? Bir anda böyle fazla zıplayıp uçmayın diye. Gördüğünüz gibi böyle tırların üstüne atlayıp sona gidiyorsunuz ama şu an zaten tırlar dümdüz gittiği için problem olmuyor ama bazen karşıdan gelen tırlar oluyor. Onlar bayağı ortalığı karıştırıyor. Şöyle atlasam şöyle bir Allah yere düştüm. Hop. Sanırım şuradaki tırlar daha şöyle üstünden geçelim. Hop. İşte böyle kaos olduğu zaman ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Bir de oyunda bazı yetenekler var ama bunların hepsi alfada kapalı. Hatta yapımcı şey yapmış. Durun. Şunun üstüne inmem lazım bir tanesini. Slow motion'ı kullandım. Bitirdim mi? Ha, doluyormuş tekrar. Yapımcı şey yap. Allah. Ah, soldan gidiyorlardı. Bütün hepsini koymuş ama bunların hiçbir çalışmıyor ama istiyorsan tıkla demiş. Öyle yazıyor üstünde direkt buton. Allah pat. Oha, tır patladı orada. Allah. Tamam, şuna geçir. Ha. Dön abi, dön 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 dön. Eyvah. Şöyle aradan çıkar mıyım? Şunun üstüne iner miyim? İndim. Aa, tır devrildi ya. İşte hızlı olmanız lazım ki düzgün giden bir tıra binin. Fazla da uçmamak lazım. Şimdi daha 3. 4. bölümde takılırsam bu oyun çıktığında ben ne yapacağım? Şu fazla gittim yine ya.
Bir kere ivmeyi yakaladıktan sonra bırakmamak lazım. Allah. Hayır. Ah, o arayı geçen tırlardan birinin üstüne bir atlayabilsem zaten. Hop. Bu arada bol bol klavye ses duyuyorsunuz değil mi? Takır tukur takır tukur. Şimdi şöyle atlasam. Abi üstüme kaya devrildi ya. Tam bir kaos. Şöyle ha. Ha. Ha vallahi oldu bu sefer. Ha vallahi oldu şu aman. Şuna geçeyim ben. Ha. İşte bu ya, başardım sonunda. Şimdi biraz daha karışacak ortalık. Bakın böyle engeller var. Hadi bakalım. Ah geri düştüm. Aman. Gel bakayım. Şöyle atlasam. Ha. Şunlara çarpmayalım. Aman aman eyvah. Eyvah geliyor geliyor. Direkt vurdu ya. Şunu atla. Bir de şöyle. Ha. Şuna geçelim. Çok güzel. Aman. Abi bir dakika, nasıl düştüm aşağı? Hiç anlamadım nasıl düştüğümü. Hop. Hayır. Hayır hayır. Altında kaldım tırın. Dur bakayım. Şuna geçeyim. Ha. Aha, oldu vallahi oldu. Evet. Evet, ondan da yırttım. Hayır. Abi tırıma vurdu direkt ya. Yine aşağı düştüm. Bu bölüm bitiririm ben. Dur. Bitiremem bu bölümü. Dur. Abi niye sağ sola... Niye dönüyorsunuz? Manyak mısınız? Eyvah. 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 Sağdan git. Evet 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 evet. Devrildi yine ya. Şunu atlasam. Sonra buradan şunu atlasam. Sonra buradan. Hayır. Ya yine yetişemedim ya. Abi çok garip. Çok random oluyor her şey ya. Bir de şuna at. Aman ha. Dur onu da atlayacağım. Çalışan bir tır görsem atlayacağım da. Aha vallahi oldu. Şunu atlayayım ya. Yok, risk almayayım. Vallahi buraya da geçtim ya. İşte budur arkadaş. Şimdi ne varmış? Aha işte bu karşıdan tırların geldiği bölüm. Kendime bir güzel tır bulayım. Aman aman abi abi çarpma. Ah vallahi onu atladım. Geç onu. Geç. Hayır. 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 Abi altta kaldım yine ya. Hop. Slow motion hiç kullanmıyorum bu arada. Şunun üstüne iner miyim? Ben inerim. İndim vallahi. İndim. İndim. Yürü be abi. Abi çarpma onu. Aman. Aman. Hayır. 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 Hah.
Ben bunun sağında solunda durunca eğiliyor mu diye baktım. Yok, öyle bir etkim yok. Vallahi bu bölümü de geçtim. Level 14. Random. Eyvah. Eyvah. Aman. Hah. Orada tabela var. Tabelaya çarpmayalım. Aman aman. Hayır hayır. Hayır, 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 hayır. Abi direkt aşağı atladım ama ya. Tamam. Bir sağa bir sola mı yapacağız? Evet. Hayır hayır. Ne yapacağım bu? <laughs> Abi yine düştüm. Tamam. Dur. Şununla başlayalım yola. Evet. Abicim hayır, yere de değmedim değmedim. Dur, slow motion. Hah. Hah. Abi sona ama bu bölümü geçmeden bırakmam. Evet. Hayır, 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 bitir. Hah. Tır buldum kendime. Evet. Evet. Hayır ya, hayır ya. Hop, tamam. Tamam. Hop. Onun ben ne tarafından geçeceğim onu çözemedim. Solundan mı geçeceğim? Bitir, tır, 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 tır. Tamam. Üstüne indim tır. Aa, önüne yemek iyiymiş ya. Abi niye kasıyorum 2 saattir ben? Yukarıda durmazsam bir şey olmaz ki. Oh be, vallahi geçtim. Burayı da geçtim. İşte bu ya. Bu neymiş? Hadi bir tane daha deneyeyim. Burada hiçbir şey yok. Temiz burası. Direkt koşturuyorum. Ne oluyor? Ha, tırlar bir sağa bir sola gidiyor. Bir şey olmaz. Dur bir tane daha atlayayım. Bir tane daha atlayayım. Tamam, evet. Zemin bir sağa bir sola gidiyormuş. Hiçbir problem olmadan geçtim valla. Bu bölümü de bitirdim. Yani özetle böyle bir oyun. Şu an tabii alfa sürümünde böyle bir 5-6 tane ya da bilmiyorum belki 10 tane random bölüm var ama bölümler gittikçe zorlaşacak. Artık campaign modunda ne olur bu oyunun bilmiyorum. Bir de ekstra özellikler var. Onu da göstereyim. Bakın burada mesela ne bileyim zamanı yavaşlatma, double jump, air dash, havada sağa sola sıçrıyoruz demek. Name ne isim? Ha pardon, onlar boşmuş. Jetpack gibi bir sürü şey var ve bunlar işte bunların hiçbiri çalışmıyor ama istediğin gibi tıklayabilirsin hepsine demişler. Puan alıyoruz, bunları da açıyoruz demek ki. Valla eğlenceli bir oyuna benziyor. Çıktığında da daha eğlenceli olacaktır. Steam'de sayfası var ama daha ön siparişe bile açılmamış. Yani şu an satın almıyorsunuz bile.
Bilmiyorum, belki de erken erişime de gelir. Her şey olabilir ama oyun gerçekten eğlenceli. Alfasını oyunun sitesinden galiba bulabilirsiniz. Sitesinden buldum galiba. Oradan bir linkle yönlendiriyorlar. Onun dışında artık çıktığında ben bir daha oynarım bu oyunu deyip bu bölümü burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz. Ben ekmeğimi devirebilirim onu. Hadi. Aa, güzel güzel güzel. Çok güzel. Oha, vallahi oldu. Olmadı. Şimdi olacak gibi. Hah. Dur. Dur. Abi düşeceksin sen yine ya.